Merhaba arkadaşlar. Set 157 birinci soru. ABCDEF düzgün altıgen, AP uzunluğu 3 cm, PB uzunluğu 1 cm, PD uzunluğu x cm olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir düzgün altıgende hemen bir dış açıyı hesaplayalım. 360 bölü 6 yani 60 derece bir dış açımdır değil mi? Bunun bütünleri yani 120 derecede bir iç açımdır. Şimdi şu açım 120 dereceymiş. Bu arada bu düzgün altıgenin bir kenarı 4 cm ise bütün kenarları 4'er santimetredir değil mi arkadaşlar? Şimdi şu D ile B'yi birleştirecek olursam bakın DBC üçgeni nedir? İkizkenar üçgendir. Dolayısıyla şu açım 30 derece, şu açım 30 derece olmalı. Burada CBA açısı bu düzgün altıgenin bir iç açısı değil mi? Dolayısıyla nedir? 90 derecedir. Şimdi şu DB uzunluğunu bulursak zaten ondan sonra Pisagor'la bitecek. DB uzunluğunu nasıl bulabilirim? 30 30 120 üçgeninde 30'un karşısı 4 ise 120'nin karşısı 4 kök 3'tür değil mi arkadaşlar? Pisagor'u yazacak olursam x kare eşittir 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi. 4 kök 3'ün karesi nedir? 16 çarpı 3 48, bir daha 49. Yani x kare 49'a eşit geldi. X buradan ne gelir? 7 gelir. A şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. ABCDEF düzgün altıgen, FM uzunluğu 5 cm, NC uzunluğu 4 cm, MN uzunluğu x cm olduğuna göre x kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bir düzgün altıgenin içine 6 tane eşkenar üçgen yerleştiriliyordu. Şöyle şurada bir nokta belirleyelim. Bu eşkenar üçgenlerin tam kesim noktası olsun. Yani ağırlık merkezi olsun bu düzgün altıgenin. Şimdi şu uzunluğa A dersem bakın bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için şu uzunluk da 5 artı A olmalı. Çünkü F'den şu K'ye kadar olan uzunluk 5 artı A. O zaman buraya 1 artı A kaldı. Şimdi şu FC doğru parçası simetri eksenidir ve tabana paraleldir arkadaşlar. Şurada D ile B'yi birleştiriyorum. Bakın D ile B'yi birleştirdiğimde bu düzgün altıgenin iç açısını hesaplayalım. 360 bölü 6'dan 60 derece bir dış açı. 120 derece nedir? Bir iç açımdır değil mi? Şimdi şu açı 120 derece. O zaman şuralar ne olmalı? 30 30 olmalı. Bakın şu açı 30, şu açı 30. Dolayısıyla bu çizdiğim doğru parçası şuraya dik düşer. Buraya dikse paralel olduğu için buna da dik düşmeli. Aynı hareketi N'den aşağıya bir yükseklik çizerek yapıyorum. Bakın arkadaşlar şu yükseklikler eşit.
Burası da eşit. Yani burada şunu görmemiz lazım. PN'nin H'ye oranı PD'nin 2H'ye oranı. Dolayısıyla buraya A dersem PD'ye 2A demem lazım. Şu uzunluk da nedir? A kadardır. Yani şu iki doğru parçası eşit uzunluktaymış. Şimdi şekli birazcık temizleyelim. Şurayı gösterdik eşitliğin nereden geldiğini. Burada ne yapacağız? Thales yazacağız. Fakat ED uzunluğu nedir? 5 artı A birimdir. Dikkat ediyoruz, biz A'yı aramıyoruz. 2A artı 1'i arıyoruz. Çünkü X'e ne dedik? 2A artı 1 dedik. Thales'i yazalım bakın. A'nın, ya buna da aynı değişkeni vermişiz. Şuralar BB olsun arkadaşlar. B'nin 2A artı 1'e oranı eşittir 2B'nin 5 artı A'ya oranı diyorum. B'ler gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 4A artı 2 eşittir 5A artı 1. Karşıya attım 4A'yı. 1'i buraya attım. A ne geldi arkadaşlar? 1 geldi. Bizden istenen MN uzunluğu 2A artı 1'di. Yani x'i ne bulduk? 3 olarak bulduk. C şıkkı doğru cevabımız. Üçüncü soru. Dilara iş yerinin camına asmak için bir elmas görseli oluşturmak istemektedir. Bunun için çevresi 36 cm olan şekildeki düzgün altıgeni üç kenarının orta noktasından geçecek biçimde noktalı yerler boyunca keserek bir elmas görseli elde etmiştir. Buna göre Dilara'nın elde ettiği elmas görselinin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi düzgün altıgenin çevresi 36 santimetre ise hemen 6'ya böldük. 6 santimetre ne oldu? Bir kenarım oldu. Şimdi arkadaşlar orta nokta dediği için şurası 3 santimetre. Şu şekli bir tamamlayalım. İlk şekle. Şöyle. Tamamdır. Şimdi <clears throat> pardon. Bakın şurası 3 santimetre, şurası 6 santimetre, şurası 3, 3, 6, 3, 3. Şimdi sol tarafa bakıyoruz. Şuradan karşıya bir paralel attım. Tabana paralel olacak şekilde. Yani bir paralel kenar oluşturuyorum. O zaman şu uzunluk 3 santimetre olmalı. Şu uzunluk 6 santimetre olmalı. Şimdi bir düzgün altıgenin iç açısı kaç dereceydi? Hemen 366'ya bölüp dış açımızı hesaplayalım. 60 derece dış açı. O zaman 120 derece iç açı olmalı değil mi? Şu açım 120 derece. Paralel kenarda bir özellik vardı. Karşılıklı açılar neydi birbirine? Eşitti arkadaşlar. Şu açım ne olmalı? 120. Ardışık açıların toplamı da 60'ar derece olmalıydı. O zaman 120 60. Şu açımda ne olmalı?
60 derece olmalı. Şimdi şuradaki açı bu düzgün altıgenin bir iç açısı değil mi? 120 derece yani. O zaman burası da 60 derece olmalı. Bakın şekil biraz küçük ama şimdi ikizkenar üçgende tepe açım 60 derece. O zaman şu açılar da 60'ar derece değil midir? Yani burada eşkenar üçgen oluştu. Şu uzunluk 3 santimetre olmalı. Aynı şeyi bu tarafta yaparsak şu uzunluk da 6 artı 3'ten 9 santimetre olmalı. Şimdi çevreyi bulabiliriz. Bakın şurası da 6 santimetre. Onu da yazalım. Çevreyi topluyorum. 6 artı 3 artı 9 artı 9 artı 3. Ne yaptı arkadaşlar? 27, 30 santimetre yaptı aradığım çevre. C şıkkı doğru cevabım oldu.